Kitap kurdu Orço geldi. Hay be!
Kütüphane sessiz olunur.
Ah, niye? Konuşunca kitaplar ürküyor mu? Allah!
Ne istediğini söyle de bir an önce işini halledeyim senin.
Ha, sizdeki şey var mı ya ananın şeysi? Neydi o? Ananın Karolinası.
Anna Karenina mı?
Ha! Yaşama müdür, ağzını öpeyim senin ondan.
Sende pek Anna Karenina okuyacak potansiyel yok ya.
O da... Nasıl yok ya? Ha? Nasıl yok bende potansiyel? Lan var ya bu kütüphanedeki bütün kitapları teker teker okurum. Benim okuduğum kitapları böyle yan yana diz. Hatta ne yan yana koyuyorsun ya, böyle üst üste koy. Aralarında böyle kaşar koy, salam koy, domates koy, biber koy, katla katla ye.
Boş ver onu bunu da kitabını vereyim sana.
Bana bak, öyle ince kitap olmasın ha. Ben okudum mu kalın kitapları okurum.
Merak etme, çok ince sayılmaz.
Hadi git. Bu ne böyle ya? Ananın Karolinası mı?
Bildiğin Anna Karenina işte.
Aa, anne Karolina.
Ne diyorsun? Alıp okuyabilecek mi? Yoksa sana Cin Ali'nin masallarını mı vereyim? Çok incedir, 9 sayfa.
Ha, çok komik.
Komik değil, bu değerli bir başyapıttır.
Belli belli. Kavgada bayağı işe yarayacak başyapıtmış ya. Ha, hatta ampul değiştirmeye de yarar bu. Allah'ım neler yapıyorum ben ya. Vallahi çok espritilim değil mi? Neyse, bana bak, ben şimdi bunları okuyayım, sana getiririm, tamam?
Getirdiğinde emekli olmuş olurum muhtemelen. Sen bunları yeni arkadaşa teslim edersin artık.
Aa, çık affedersin de senin emekliliğine kaç yıl var?
12-13 sene kadar.
Oo, bitmez midir bu kütüphanecilik? Bitmez. Ha, neyse ben kaçar getiririm bunları.
Okuduğun sayfaları değil ha, tüm kitapları geri getirmen lazım.
Allah Allah, herkes de espri yapıyor son günlerde.